Kutu önceden açılmış, kutunun içinden kıl çıkıyor. Bunlar ne anlama geliyor? Satıcı büyük ihtimalle bizi oyuna getirdi. Evet efendim, hepinize merhabalar, ben Furkan. Kolumda Mi Band dört, elimde çakma Mi Band dört var. Evet, artık Çinliler kendi markalarının bile çakmalarını üretiyor. Fakat daha ilginç olan durum kendi markalarının çakmalarını üretmelerinden ziyade gerçekten çok fazla çakma üretmeleri. Örneğin Mi Band dörtte baktığım zaman internette kırk liralık çakma Mi Band dörtte var. altmış liralık da var, yetmiş liralık da var. Böyle farklı farklı fiyatlara çakma Mi Band dört satılıyor. Aslında burada iki farklı ihtimal olabilir. Yani ya satıcılar farklı fiyatlara satıyor olabilir ya da gerçekten kalite kalite farklı çakmalar olabilir. Ben yine de her ihtimale karşı en pahalı çakma Mi Band dördü aldım. yetmiş liralık bir fiyat etiketi vardı. Gerçi zaten orijinali iki yüz lira arkadaşlar. Hemen hemen yarı fiyatının biraz daha aşağısına en kaliteli çakma Mi Band dördü alabiliyorsunuz ki eğer kalite kalite ise. O zaman ne yapalım? Bu ürünü inceleyelim. Mi Band dört ile birebir karşılaştırmasını yapalım. Bakalım ne kadar benziyor Mi Band dörde. Başlayalım. Şimdi ürünümüzün kutusuna baktığımız zaman neredeyse birebir diyebilirim. Hatta orijinal Mi Band dördün kutusunu da getireceğim ve karşılaştırmalarını yapacağım. Bakın burada gördüğümüz ilk ve en büyük fark, çakmadaki dört yazısı tamamen dümdüz bir şekilde yazılmışken orijinalde arkadaşlar burada daha kaliteli, şekilli şukullu bir baskı görüyoruz. Ve aynı zamanda böyle gökkuşağı renklerine bürünüyor. Gerçekten ilginç bir baskısı var orijinalinde. Orijinalinin kutusu elinize aldığınız zaman daha kaliteli hissettiriyor. Ve bakın bir fark daha, orijinalinde logo varken çakmasında yok. Ve resim farkı da var arkadaşlar. Görüyorsunuz orijinalinde daha farklı bir perspektifte duruyor ürün. Baskı kalite farkı da var. Bak benziyor ama mesela burası kabartmalı arkadaşlar. Çakması öyle değil. Yanlarına baktığımız zaman kutu kalınlıkların tamamen aynı. Kutu boyutları da tamamen aynı arkadaşlar, görüyorsunuz. Çakmada Çince yazılar kullanılmışken orijinalde İngilizce ve Çince yazılar kullanılmış. Çakmanın arkası da bu şekilde, yine burada orijinalinde beyaz bir etiket varken çakmada siyah üzerine beyaz yazılar yazılmış falan filan. Şimdi isterseniz çakmanın bir kutusunu açmakla başlayalım. Fakat kutuyu açmadan önce şuna değinmek istiyorum. Herhangi bir şekilde arkadaşlar şu güvenlik bandından yok. Bakın göstereyim. Orijinalinde kutunun açılmadığına dair bant vardı. Tabii ki ben bunun incelemesini yapıp kutu açılımını yaptığım için o bantı kestim. Hatta arkadaşlar Mi Band dördün incelemesinde Şuralardan bir yerlerden izleyebilirsiniz. Şimdi bu üründe herhangi bir bant bulunmuyor. Ve şöyle bir durum var. Bu kutu önceden açılmış gibi arkadaşlar. Bakın dışa doğru sanki bunu birisi açmış da şöyle geri baştan savma bir şekilde kapatmış gibi duruyor. Çünkü bakın böyle hafif açık bir şekilde duruyor. Yani kutunun önceden açılmış olma ihtimali var. Buradan bir dedektif edasıyla bunu söyleyebilirim ve ürünümüzün kutusunu açalım. Evet. Şimdi öncelikle orijinal Mi Band dördün kutusunun içi bu şekilde değil. Bunlar biraz daha ucuza kaçmış. Orijinal Mi Band dördümüzü de gösterelim abi. Bakın arkadaşlar, şu şekilde bir kutusu var. İçi de kartonken bunun içi saydam plastikten üretilmiş. Orijinal Mi Band dördümüzün kutusunu da geçelim. Şimdi Mi Band dördün üzerindeki jelatini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu jelatin çıkarılıp da sonradan takılmış gibi baloncuklu baloncuklu duruyor. Yani bize ürünü gönderen satıcı bu ürünü önceden yüzde doksan ihtimalle açmış diyorum. Hatta Mi Band dördü açmış. Bakın üzerinde bir sürü toz falan filan var. Her neyse, şöyle bir kablosuna bakmak istiyorum ve burada Mi Band dörtten ilk farkı. Mi Band dördün şarj aleti böyle değil arkadaşlar. Bakın orijinalinin şarj aleti böyleyken çakmamız da böyle. Hatta şu dikkatimi çekti, bu Mi Band üçün şarj aletiyle aynı. Mi Band üçün orijinal şarj aletini getiriyorum. Bu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Resmen Mi Band üçün şarj aletini kullanmışlar. Tabii ki bu çakma bir şarj aleti belli. Çünkü Mi Band üçün şarj kablosu çok daha kaliteli. Hatta şöyle bir şey deneyeceğim. Bakın Mi Band üçü getiriyorum. Bu Mi Band üç. Bu çakma Mi Band dördün şarjını takmaya çalışacağım. Bakın tam anlamıyla bir uyum içerisinde oluyor. Buna çakma Mi Band üç şarj aleti diyebiliriz. Şimdi şöyle bir kordonumuza bakmak istiyorum. Kordon Mi Band dörde göre çok daha kalitesiz hissettiriyor. Öncelikle onu söyleyebilirim. Daha sert. Aslında daha kötü bekliyordum ama kolunuzda çok anlamazsınız. Mesela bunu taktığınız zaman farkı çok da hissetmezsiniz. Tabii ki ufak tefek bir fark hissediyorsunuz ama kesinlikle elinize aldığınızda orijinal Mi Band dördün plastik kalitesinin çok çok daha üst seviye olduğunu hissedebiliyorsunuz. Aa, burada ilginç bir durum var arkadaşlar. Kutunun içinden kıl çıktı. Görüyor musunuz? Bakın burada bir tane kıl var. Burada başka bir kıl var. Yani şu anda kutunun önceden açıldığına yüzde yüz emin olduk. Bayağı bildiğiniz kıl çıktı arkadaşlar. İki tane. Şimdi şuradan Mi Band dördü çıkarmak istiyorum. Umarım ürün bozuk değildir.
Evet, bakın arkadaşlar, çakma Mi Band dördümüzün altında da kıllar çıkmaya başladı. Ne yaptınız abi, kutunun üstünde tıraş olup geri ürünü mü koydunuz içine? Gerçekten ilginç bir durum. Silip öyle mi <laughs> dokunsaydık, şu an <laughs> şüphelenmeye başladım. Sonuçta İnternetten alışveriş ya, satıcı bununla ne yaptı bilmiyoruz. Her neyse, Mi Band üçümüzü şöyle açalım. Evet abi, bayağı benziyor. Şimdi şöyle orijinal Mi Band dördü de kolumdan çıkaracağım. Şunun da kordonla takalım da öyle karşılaştıralım. Evet, taktık şu an. Çakma Mi Band dördümüz burada. Aa bak, altında da jelatin varmış. Onu da çıkartalım. Bu arada kullanma kılavuzuna falan bakmadık. Bakın bu da Türkçe kullanma kılavuzu, markasında görüyorsunuz. Case for You diye bir marka. Geçelim. Şöyle de Çince bir kullanma kılavuzu var. Zaten bunu Çin'den getirtiyorlardır büyük ihtimal. Evet, buradaki en büyük farkı arkadaşlar görüyorsunuz. Çakma Mi Band dörtte bu ortadaki tuş çember şeklinde çok belirgin bir şekilde yapılmışken orijinalde neredeyse hiç gözükmüyor arkadaşlar. Bakın soldaki orijinal görüyorsunuz, bayağı silik bir şekilde var orada. Sadece böyle güneşin parlamasıyla görebileceğiniz bir tuşken burada böyle direkt çizmişler. Ve bir diğer fark daha, çakmanın ekranı bakın yansıma yapmıyor. Orijinalininki böyle, hatta görüyorsunuz dikdörtgen şeklinde iç ekran yansıması gözükebiliyor. Aslında bana soracak olursanız arkadaşlar, çakmadaki gibi böyle yansıma yapmayan ekran daha kaliteli duruyor. Tabii ki bu kullanım esnasında size dezavantajları olacaktır. Çünkü ekran yansımasının olmama nedeni büyük ihtimalle ekranın üstünde siyah bir film çekilmiş. Dolayısıyla ekran yansıma yapmıyor ama ekran parlaklığı da daha kısık seviyede olacak anlamına geliyor bu. Onun dışında baktığınız zaman yani neredeyse arkadaşlar hiçbir fark yok ki, bakın kolumda göstereyim. Yani şu ortadaki tuşu birazcık daha böyle silik yapsalarmış ayırt edilemez bir fark olacakmış. Peki bunların ağırlıkları nasıl? Malzeme kaliteleri gerçekten benziyor mu? Detaylı bir inceleme yapacağız. Bundan sonra detaylı incelemelerimiz için hassas tartı aldım. Hadi gelin bunlara şu anda ağırlıkları kaç grammış bir ölçelim. Şimdi öncelikle kordonuyla beraber orijinal Mi Band dördümüzü ölçmek istiyorum. yirmi iki gram arkadaşlar, görüyorsunuz tam yirmi iki gram geldi orijinal Mi Band dört. Bir de çakmaya bakalım. on sekiz gram. Yani burada malzemesinin daha kalitesiz olduğunu zaten buradan anlayabiliriz. Bir de kordonunu çıkartmak istiyorum. Belki kordondan kaynaklanan bir farktır diyeceğim. Öncelikle orijinali bırakıyoruz. on nokta yedi gram gelirken çakma yedi nokta dört gram geliyor. Bir de orijinalinin kordonuna bakalım. Şu soldaki orijinal kordonu yine daha ağır, on bir nokta iki grama on buçuk gram geliyor. Arkadaşlar hizmette sınır yok. Bakın sizin için gramlarını bile karşılaştırdım yani. Daha ne yapayım? Şöyle bakın, çakma Mi Band dördümüzün tuşuna basalım. Beyaz bir ekran yanıyor. Şu anda tam gözükmüyor ama. Şöyle basılı tutalım bakalım. Nasıl açacağız? Açılmıyor abi. Şarjı var. Görüyorsunuz beyaz ekran yanıyor. Açılmıyor. Çakma Mi Band dördümüz açılmıyor kesinlikle. Ben yine de bir şans tanıyıp şarja takacağım. Şarja takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ürünü şarj edip geldim. Işık seviyemizi de biraz azalttım ki size açılmadığını gösterebilmek için. Bakın şu anda tuşuna basıyorum. Böyle beyaz bir ekran yanıyor. Büyük ihtimalle ekranı arızalı ürünün. Kesinlikle açılmıyor. Böyle beyaz bir ekran çıkıyor. Basılı tutuyorum. Alttan arkadaşlar basılı tutunca sensörü falan çalışıyordu. Şimdi niye çalışmıyor? E, sensörü de bozuldu sanırım. Yani kesinlikle ürün çalışmıyor, arızalı. İşte şimdi yapbozun parçaları yavaş yavaş birleşiyor. Hatırlıyor musunuz videomuzun başında, hatırlıyor musunuz dediğim sanki on yıl önce ama videomuzun başında ürünün kutusu açılmış büyük ihtimalle dedim. Kutuyu açtık. Mi Band dördün altında kıllar vardı arkadaşlar ve ürün arızalı çıkıyor. Şimdi parçaları yavaş yavaş oturtuyor musunuz? Şimdi öncelikle şu konuda anlaşalım. Bu ürün şu anda kesinlikle arızalı. Bunu bir geçiyorum. Hiçbir şekilde açılmıyor. Uzun zamandır deniyorum arkadaşlar. Şarja taktım, her şeyi yaptım. Kesinlikle açılmıyor. Ürün beyaz ekranda kalıyor. Ekran arızası olabilir. Kutu önceden açılmış. Kutunun içinden kıl çıkıyor. Bunlar ne anlama geliyor? Satıcı büyük ihtimalle bizi oyuna getirdi. Tahminim şu yönde. Eğer ki bu ürünü bizden önce birisi aldıysa, bozuk olduğunu söyleyip tekrardan satıcıya iade ettiyse, satıcı bu bozuk ürünü bize yollamış olabilir veya eline defolu mal geldiyse defolu malı bize göndermiş olabilir. Tabii ki bilerek yaptıysa. Ama gördüğünüz gibi tüm ihtimaller bilerek yaptığını göstertiyor. Kutunun içinden kıl çıkması ve kutunun önceden açılmış olmasının çok belli olması. Aynı zamanda Mi Band dördün üzerindeki o jelatinin baloncuk şeklinde önceden açılmış olduğunun belli olması. Bunlar hep kanıtlar. Yani şurada çakma Mi Band dört ile orijinali karşılaştıracaktık. Gerçekten hoş olmadı ya. <laughs> Hani satıcı bunu bilerek yaptıysa ki büyük ihtimalle öyle. Gerçekten ayıp. yetmiş lira için burada yetmiş lira için müşteriye defolu ürün gönderiyorsunuz. Şu anda bilerek yapmış olduğuna emin olsam arkadaşlar satıcının ismini size vereceğim ve bu adamdan alışveriş yapmayın diyeceğim. Fakat hadi bir ihtimal diyorum. Bize defolu mal göndermeyip de hani yanlışlık olduysa sonuç olarak insanlık halidir. Satıcının işini engellememek için yanlışlıkla olabilme ihtimaline karşı size satıcının ismini vermeyeceğim. Sadece şunu söylüyorum.
Dikkatli olun arkadaşlar internetten alışveriş yaparken. Evet, bu videoyu çekemedik. Gerçekten üzücü oldu. Ben bu videoyu yayınlayacak mıyım bilmiyorum. Ee, ama büyük ihtimalle bu videoyu izliyorsanız şu anda yayınlamışımdır. Başlığa şey falan yazarım. Çakma Mi Band dört aldım, bozuk çıktı <laughs> falan yazarım artık, ne yapayım yani. Yapacak bir şey yok. Yani ürünü iade etmekle uğraşamam arkadaşlar. Bir sürü işim gücüm var. İncelemesini çekemedik. Üzücü oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi merak ediyorum. Sizce satıcı gerçekten bizi oyuna mı getirdi? Yoksa işin içinde bir yanlışlık mı var? Ne yapalım o zaman, videomuzu <laughs> bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.